Herkese yeni bir videoyla merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle hatırladığınız gibi bir matkap yapmıştık. Ben bunu bantla sardım ve şey yaptım. Çok güzel çalışan bir matkaptı. Ee, bunu ben uç aldım. Yani yeni uç aldım. Şöyle güzel ama birkaç ucun ayrı onun. Kesici uç vardı gördünüz ama e, ben şey e, daha güzelini yapmak istedim. E, Bunun için geri hem kesici hem zımpara uç yapacağız. Demir kesici hem de zımpara uç yapacağız arkadaşlar. Bu önce bir adet soda kapağını alıyorsunuz ve düzlüyorsunuz şu şekilde. Ben düzledim. Evin içinde ses çıkarıyor diye dışarıda düzledim ve video dışında şu şekilde düz oldu gördüğünüz gibi. Bildiğiniz taso gibi böyle oldu. Evet, şimdi geri bir de şöyle bir şey var. Ay, buralar hep şey olmuş. Şu. Evet, kalem markası. Bunu içi şu anda dolu. Ben bunu hemen temizleyeceğim böyle suyla. Geleceğim arkadaşlar. E, gerekli malzeme sayayım bu. E, sonra bu. Ve zımpara şöyle bayağı fazla. Zımpara, silikon tabancası e, ve şunlar da lazım olabilir diye getirdim. Evet arkadaşlar, bu videoyu durdurup temizleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Nasıl temizliyorsun derseniz arkadaşlar, bir iğne alıyorum, toplu iğne, ve onu şu karga burun ya da pense yardımıyla içine böyle yapıyorum. Aynı anda su da açık oluyor. Ve e, tahminimce şuraya kadar temizlemiş oluyorum. Ben yine biraz daha önden yapacağım. Ya da bu şimdilik kalabilir. Önce yapımına geçelim şunun. Ellerimde mürekkep oldum. Şunun yapımına geçiyoruz arkadaşlar. Şöyle. Bu böyle oluyor ama yapacak bir şey yok artık. Şunu alıyorsunuz. Ee, önce buradan ölçü alıyorsunuz. Onun için bir adet kalemim de var. Şu şekilde bir ölçü alıyoruz. Kalemimizle. Evet. Evet. Şöyle. Evet, ölçümüzü aldık. Şöyle yuvarlak bir şey çıkıyor. Ee, ve şimdi bunu keseceğiz ama makas almayı unutmuşum. Arkadaşlar bir makas alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Burada makas var. Şu şekilde bunu kesiyoruz arkadaşlar. Yani şöyle şöyle kestik. Yanındakileri alacağım.
O biraz şey yaptık. Orada ama bir şey sorun çıkaracağını zannetmiyorum bize. Ve şimdi silikonumuzu sürelim. Şu şekilde bayağı da ısındı silikonumuz. Oo, demir direkt ısındı ve elimi yakacak şimdi. Evet, bunu yaptıktan sonra iyice bastırın. Oo, oo, oo. Oo, elinize dikkat edin, fazla ısınmış silikon geldiğinde su toplama ihtimali var. Yani yanma ihtimali var. Bana bir kere oldu. Silikon geldi ve ya hiçbir şey yapamadım. Değdirsem diğeri de olacak. Evet arkadaşlar. Şu şekilde zımpara ucumuzu yapmış olduk. Zımpara hem de şey ucu. Kullanım amacı var yani. Evet şimdi arkadaşlar pardon. Şimdi buna delik açmaya geldi sıra. Şöyle düşündüm ben. Makasımızla şöyle yaparsak, yoksa bir şey mi lazım bize? Bize. Yoksa arkadaşlar bek iki dakika bir, evet arkadaşlar hemen geliyorum. Evet arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi hemen buna ucu taktım. Ee, ve şimdi bunun yardımıyla deleceğim onu. Ee, ama onu bulamıyorum. Evet burada. Evet e, onu öyle deleceğim. Şu makasın şurası. Tam orta değil burası. Tersten deleyim en iyisi. Delecek mi o da var. Yok delmiyor bu. Ne yapayım şimdi, bir çivi getireyim hemen. Evet arkadaşlar geldim. Şöyle aldık bunu. Sen kim hayırdır? Koluma da bulaştı. Şu şekilde tam ortayı bulalım bir. Evet. Tam ortadayız diye umuyorum. Şöyle çekicimi alıyorum. Ve fazla büyük delmeyelim de. Zaten sonra bunu silikonlayacağım. Yani evet tam orta falan gibi olmuş. Biraz daha büyütmeyelim aslında. Sıkı girmiş olsun buraya da. Ama olmuyor.
Tersten de biraz vuralım. Şu şekilde. Bence şimdi girecek bu burada. Oo, yarım. Evet, girdi şimdi. Bunu bir de keselim şimdi. Haydi. Dediğim gibi şuradan bir yerden keseyim. Evet. Bu buraya olmuyor motorun üstüne. Ama ben çivi yardımıyla, bunu dikkat edin. Şöyle çivi yardımıyla yapacağım. Hemen üstüne bir silikon sıkalım bunun. Şu şekilde. Zımparayı engellemez mi? Hiçbir şey olmaz. Az sıkın zaten. O kadar boca etmeyin. Oo, evet. Evet, şimdi bunu yaptık. Altına da mı sıksak birazcık? Evet, altına da birazcık sıkalım. Zaten bir tane zımpara şeyi yapmıştım. Olmamıştı. Bu arada bu da şey de bitti zaten. Silikon da bitti. Yeni silikona geçeceğim ama şu anlık lazım değil. Oo, oo, oo. Evet. Şimdi bunun kurumasını bekliyoruz. Ve bu arada da şundan şunu çıkarıyoruz. Şu şekilde çıkarıyoruz, atıyoruz. Hmm. Ama kurumasını bekleyelim. Sakata gelmesin işimiz. Ara gaz. Evet. Bekliyoruz şu anda kurumasını. Evet, kurudu. Altta bekleyelim kurumasını biraz daha. Tam oldu. Şimdi sokuyoruz. Gerçekten çok güzel oldu. Bu şekilde. Bayağı iyi kesiyor yalnız. Zımparası da bayağı iyi. Hemen deneyelim be. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu çöp şişinin ucu sipsivri.
Sivri o kadar da değil. Yani o kadar da sivri değil ama bayağı başarılı bir şey oldu bu. Bunu şöyle çıkartıp şu şekilde olabiliyor.